Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 9. sınıf ya da ve ise bağlaçlarına bakacağız. 15 tane soru hazırladım ve bu 15 sorudan arkadaşlar çözmeye başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. P ve Q birer önerme olmak üzere bir takım ifadeler var. 1, 2, 3 öncüller ve ifadelerden hangileri daima doğrudur? Şimdi öncelikle arkadaşlar bu soruyu çözmek için şu bilgileri bilmemiz lazım. P'nin değilinin değili kendisidir. De Morgan kuralını bilmemiz lazım. P veya Q'nun değili arkadaşlar bu değili hem P'nin üstüne geliyor ve bağlacı V'ye dönüşüyor. Q'nun değili şeklinde yazılıyor. Peki bu bilgiler ışığında De Morgan'ın bir diğer kuralı da P ve Q'nun değili söz konusu olduğunda yine aynı şekilde olumsuzluklar üstüne gelir. V bağlacı veya'ya dönüşür. Q'nun değili şeklindedir. Şimdi sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. Sorumuzu inceleyelim. P veya Q'nun değilinin değili şeklinde. Arkadaşlar bu P'nin değili veya bağlacı veya dönüştü. Q'nun değilinin değili olmuş oldu ve bu seçenek doğrudur. Benzer şekilde P'nin değilinin değilini alacağız arkadaşlar. P'nin değilinin değili V bağlacı veya'ya dönüştü. Q'nun değilinin değili oldu. Dikkat ederseniz P'nin değilinin değili P'dir. Veya Q'nun değilinin değili Q'dur. Aynı şekilde bu soruda arkadaşlar P'nin değilinin değili olacak veya bağlacı V'ye dönüşecek, Q'nun değili. Düzenlersek P ve Q'nun değili oldu. Böylece arkadaşlar burada hangileri doğrudur diyor. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımız zaman veya bağlacı var burada ama biz V bağlacını bulduk. Yani bu üçüncü öncül yanlıştır ki cevabımız Bursa'dır. Evet. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangilerinin doğruluk değeri 1'dir sorusunu bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ya da bağlacında 1 ya da 1 0'dır arkadaşlar. 0 ya da 0 nedir? Arkadaşlar 0'dır. Bu olmadı. Buna bakalım. 1 ya da 0 1'dir. 1 ya da 1 0'dır. Bu da olmadı. Arkadaşlar 0 ya da 0 Nedir? Arkadaşlar 0'dır. 0 ya da 1'in değili 0 nedir? Bu da 0. Bu da olmadı arkadaşlar. 0 ya da 0 0'dır. 1 ya da 1 0'dır. 0 ya da 0 0'dır arkadaşlar. Bu olmadı. E'ye bakalım. 1 bu 1 ya da 1 0'dır. 0 ya da 1 nedir arkadaşlar? 1'dir. Evet, bunun dengi 1'dir. Cevap Edirne. Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? P ise Q'nun değili önermesini inceliyoruz. Öncelikle şuraya yazmış olduğum notu bir beraber kontrol edelim. Bu not nedir hocam? P ise Q'da en önemli notlardan bir tanesidir. Nedir? Birincinin değili ise ortadan kalkıyordu veya geliyordu. Q şeklinde yazılıyor. O halde bunu düzenleyecek olursak birincinin değili ise ortadan kalkar. Q'nun kendisi yani Q'nun değili şeklinde olacaktır ki aradığımız seçenek Edirne'dir. Evet, bir sonraki soru. P 3 asal bir sayıdır. Q eksi 10 pozitif bir sayıdır. Önermelerine göre eksi 10 pozitif bir sayı değildir. O zaman buna baktığımız zaman arkadaşlar bu nedir hocam? Bu arkadaşlar Q'nun değilidir. Değil mi? Olumsuzluğudur. İse buradaki ise'yi getirdik buraya yazdık. Sonrasında 3 asal bir sayıdır. Zaten P önermesi verilmiş. Buna göre A seçeneği oluyor. Olduğuna göre P, Q, R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ise bağlacında tek bir şekilde 0 oluyordu. Hangisiydi hocam? 1 ise yani 100 kuralı demiştik. 1 ise 0 0 olacak şekilde. O halde sevgili gençler burası 1, burası 0 nedir? 0'a denktir. O zaman P buradan 1, Q buradan 0. Peki P şuna bakalım. P 1 ise P 1 ve R'nin değili 0 olması durumunda arkadaşlar R'nin değilinin ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. O halde R'nin tersi 0 ise kendisi 1 olacaktır ki aradığımız seçenek 1, 0, 1 C seçeneği.
Evet, bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Arkadaşlar P ise Q önermesinin en önemli özelliği neydi? Şu şekilde yazabilmemizdi. Yani P'nin değili veya Q şeklinde yazabilmemiz gerekiyor. Bu özelliği hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Ardından arkadaşlar bu özelliği kullanarak ise bağlacını düzenliyoruz. P'nin değili veya Q ve P'nin değilinin değili arkadaşlar P'dir. Peki biz bunu ne yapıyoruz? Dağılma işlemini kullanarak çözümlemeye başlıyoruz. P'nin değili ve Q, pardon P veya bağlacını kullanıyoruz. Ardından P'nin kendisi şöyle diyoruz arkadaşlar, Q ve P şeklinde yazıyoruz. Yani P V bağlacını veya bağlacı üzerine dağılma özelliğini kullanıyoruz. Arkadaşlar şuranın ne olduğunu biliyoruz. Önceki çalışmalarımızda V bağlacında 0 olduğunu biliyoruz. V ya Q'nun ve P şeklinde yazarsak şöyle bir özelliğimiz vardı. 0 veya 0 veya P nedir arkadaşlar? P'dir. 0 veya şurada Q ve P de olsa sonuç burasıyla aynı olacağı için burası P ve Q şeklinde yazabilirsiniz. Tabi yani şu şekilde de yazabiliriz. Q ve P şeklinde değişme özelliği vardır biliyorsunuz V veya bağlacılarında. O zaman P ve Q şeklinde yazabiliriz ki aradığımız seçenek C seçeneği. Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Arkadaşlar o halde bu soruyu da çözmeye başlayalım. Aynı şekilde P ise Q önermesinin P'nin değili veya Q şeklinde yazabiliyoruz. Bunun denk olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Parantez içerisinde buraya yazdık. Ardından veya P şeklinde yazıyoruz. Tabi ikisi de veya bağlacı olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Yer değiştirme özelliğini kullanabiliriz. Yani P veya P ve Q şeklinde yazabiliriz. Hocam bu nereden geldi diyebilirsiniz. Şuradan geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bir adım sonrasında şu ikisini yer değiştirebilirim. Şu ikisini yer değiştirebilirim. Şöyle ki Q veya P'nin değili Daha sonrasında arkadaşlar veya P şeklinde yazabilirim. Biliyorsunuz ki parantez ortadan kalktığı zaman, yani parantezi ben buradan kaldırıp bir adım sonrakine yazabilirim. Yani Q veya ne yazabilirim hocam? P'nin değili veya P şeklinde yazabilirim. Yani parantezi bir adım sonrasına attım. Buranın ne olduğunu biliyoruz. 1 olduğunu biliyoruz. Q veya 1 nedir arkadaşlar? 1'dir sevgili gençler. O halde cevabımız Bursa. Bileşik önermelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Daima 1'dir. Doğruluk değeri daima 1'dir diye soruyor. Şimdi aynı olduğu zaman arkadaşlar 0 veya 0 nedir? 0'dır. 1 ya da 1 nedir arkadaşlar? O da 0'dır. Bu olmaz. <clears throat> P'yi bilmediğimiz için 0 verirsek 0 ya da 1 1'dir. 1 olsaydı 1 0 olacaktı. Daima dediği için burada 0 ya da 1 olacağı için bunu bilemeyiz. P ya da 0 yine aynı şekilde 0 olursa 0, 1 olursa 1 olacak şekilde yapıldığı için bunu da bilemeyiz. Fakat şu D seçeneğinde biri birinin tersi olacağı için 0 verirsek değili 1'dir. Bakın her durumda 1. 1 verelim. 1 ya da 0 nedir arkadaşlar? 1'dir. Her halükarda ne çıkıyor arkadaşlar? Denizli 1 çıkıyor. Aradığımız seçenek. Evet, sorumuza bakıyoruz. Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, şurayı aynı şekilde yazıyoruz. P'nin değili veya Q. Evet hocam. Veya şunu da düzenleyelim. P'nin değili veya Q şeklinde yazıp bunun değilini alacağız. Şu özelliği nerede kullandım? Şurada kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sevgili gençler bakın buranın içerisi şuranın içerisi arkadaşlar. Evet. Nedir? İle şuranın içerisi nedir? Aynıdır. Yani mesela ben buraya R dersem R veya R'nin değili olacak. R veya R'nin değili şeklinde olacak. Dikkat ederseniz veya bağlacında biri birinin tersi ise yani 1 veya 0 nedir arkadaşlar? 1'dir. 0 verirsen 0 veya 1 nedir? 1'dir. Her halükarda 1 çıkacağı için veya bağlacında böyle bir özelliğimiz var. O da Bursa'dır.
Evet, aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar P ise Q denktir Q ise P'dir. Biz bunu şöyle söylemiştik. İse bağlacında ne yoktu arkadaşlar? Yer değiştirme söz konusu değildi. Bunu söylemiştik. Şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela 1 ise 0 nedir arkadaşlar? 0'dır. 0 ise 1 nedir? Baktığın zaman 1'dir. Dikkat ederseniz bunlar birbirine nedir? Denk değildir. O halde ise bağlacında yer değiştirme özelliği yoktur. Bu olmaz. P ise P'nin değili veya P değili ise P daima eşittir 1'dir. Şimdi P'ye 1 verelim. 1 ise 0. Burası ne oldu arkadaşlar? Burası 0 oldu değil mi? Evet, burası 0 oldu. Yani burası 0 oldu. 0 veya 1 vermiştik. Şimdi 0 ise 1 nedir? 1'dir. Yani şu ikisini birleştirdiğimiz zaman 0 veya 1 oldu. Yani şurası 1, şurası 0 oldu değil mi? P'ye 1 vererekten bu şekilde oldu. Bu her halükarda 1 olmuş oldu. Hocam ben 0 versem P'ye aynı şekilde devam etseniz arkadaşlar yine ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır ki bu daima doğrudur. Aradığımız cevap Bursa. Evet, bileşik önermelerden hangileri doğrudur? Şimdi baktığımız zaman P ise Q önermesi var. P'nin değil ise Q önermesi var. Bu ise bağlacını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Birincinin tersini değilini alıyoruz. P'nin zaten değili, bir de değilini daha alıyoruz arkadaşlar. İse ortadan kalkıyor. Q olmuş oldu. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu tabii ki parantez şeklinde yazıyoruz. Ve P şeklinde yazıp bunu kapalı köşeli parantez şeklinde yazıp dışına bir tane olumsuzluk getiriyoruz. Peki biz şunu biliyoruz arkadaşlar. P'nin değili veya P'nin değilinin değili kendisidir. P veya Q şeklinde yazdık. Tabi burada olumsuzluğu da unutmuyoruz. Evet.
ve P şeklinde yazdık arkadaşlar. Şimdi De Morgan kuralından olumsuzluğu ikisi de üstüne alır. P'nin değili veya V'ye dönüşür. Q'nun değili ve P şeklinde olmuş oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz V bağlacına yer değiştirme özelliği var. Ben bunu buraya getirebilirim. Yani şu şekilde olur. P'nin değili ve P ve Q'nun değili şeklinde de yazabilirim arkadaşlar. Evet. Ardından şuranın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Buranın 0 olduğunu biliyoruz. 0 ve Q'nun değili içerisinde V bağlacı var. İçerisinde bir tane 0 olması sonucu ne yapacaktır? 0 yapacaktır ki aradığımız cevap. Şimdi arkadaşlar aradığımız cevap 0 deyip B'yi işaretlerseniz yandınız. Neden? Sazanlandınız. Neden arkadaşlar? Çünkü biz burada bu parantezin dışına olumsuzluğu unutmamamız gerekiyor. Şimdi buranın içerisinin 0 olduğunu tespit ettik. Yani 0'ın değilini düşünüyorsunuz. O da 1 yapacaktır ki aradığımız cevap Adana. Evet, bileşik önermesi aşağıdakilerinden hangisine denktir diye soruyor bizden. İse bağlacını yine ortadan kaldırıyoruz. Q veya Q'nun değili, birincinin değili ise ortadan kalkar veya gelir. İkincisi aynen yazılır. Sevgili gençler, parantezi hep ikisi de veya bağlacı olduğu için ne yapabiliyoruz? Parantezi kaydırabiliyoruz. Yani Q veya Q'nun değili veya P'nin değili şeklinde yazabilirsiniz. Şuranın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Buranın 1 olduğunu biliyoruz. 1 veya P'nin değili, sakın P'nin değili demiyorsunuz. Arkadaşlar ne diyorsunuz? 1 diyoruz. Aradığımız seçenek Bursa oluyor. Evet, verilen bir önerme var. Doğruluk değeri 1'dir diye soruyor. Şimdi 100 kuralını unutmuyoruz arkadaşlar. 1 ise 0 nedir? 0'dır. O halde R buradan R bu ifadede 1'e denk olacaktır. R buradan 0'dır. P veya Q'nun değili 1 ise arkadaşlar P veya Q'nun değili 0'a denktir. Buradan ancak ve ancak ikisinin 0'a denk olmasıyla mümkündür. O halde P buradan 0, Q'nun değili 0 ise Q buradan 1 çıkacaktır. P 0, Q 1, R 0 olacak şekilde Bulduk. Peki yerlerine yazacak olursak R'nin değili 1 ve P 0, bu ne eşittir? 0'a, bu olmaz. Q ne bulduk? 1 ve R'nin değili de 1'dir. Buradan 1 geldi. P'nin değili 0 ve Q'nun değili 0 arkadaşlar. Buradan da 0 gelir. Yalnız 2 cevabımız olacaktır. Olduğuna göre PQR önermenin doğruluk değeri aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Arkadaşlar buranın ne olduğunu söyleyebiliriz. Buranın 1 ise şuranın ise bağlacından dolayı 1 ise 0, 0 olduğundan dolayı P buradan 1. Q ise 1'in ne olması, R'nin ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. Şimdi P'yi bulduk. P1. Şimdi yine aynı 100 kuralı var. Burası 1 ise şurası 0, 0 olacak. R de buradan 0 olduğunu tespit ettik. Q'nun değili 1 ise Q buradan 0 olacaktır ki 1, 0, 0 Adana seçeneğidir. 2023-2024 Süper Lig sezonunda ilk 3 sırayı Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray takımları almıştır. Arkadaşlar 2019'da bir tane böyle soru gelmişti. AYT soru bankalarında bulabilirsiniz. P birinci olan takım Fenerbahçe'dir. İkinci olan takım Beşiktaş'tır. Üçüncü olan takım Galatasaray'dır. Önermesi yanlış olduğuna göre 1, 2, 3. olan takımlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisi verilmiştir? Şimdi bu ifadenin ne olduğunu söylüyor? Yanlış olduğunu söylüyor. O zaman ne zaman yanlış olur ise bağlacında 100 kuralını unutmuyoruz arkadaşlar. O halde burası 1 ise şurası 0 olacaktır. Yani şurası 0 olacaktır. Evet. Sonuç 0'dır. P buradan 1. Yani P birinci takım Fenerbahçe'dir. Doğru. O zaman doğru bir önermedir. Şu Galatasaray, Beşiktaşları eliyoruz. Peki Q'nun değili ise R 0 sa bu da yine aynı şekilde şuranın 1, şuranın da 0 olması gerekiyor. R buradan 0'dır. Q'nun değili 1 ise Q da buradan 0'dır. Peki ne diyor? İkinci takım Beşiktaş'tır. Yanlıştır o zaman. Çünkü Q önermesi 0'dır. Yani doğruluk değeri 0'dır. İkinci takım Beşiktaş olamaz. Fenerbahçe olamaz. Çünkü Fenerbahçe birinci takımdı. O zaman nedir arkadaşlar? İkinci takım Galatasaray'dır.
Üçüncü takım ise ne kalıyor geriye? Beşiktaş oluyor. Cevabımız Diyarbakır. Arkadaşlar böylece güzel 10 tane 15 tane soru çözdük gençler. Umarım faydalı bir ders videosu olmuştur. Soru çözüm videosu olmuştur. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.